Arkadaşlar memlekette en güzel lezzetlerden biri. Yine Antakya o kadar zengin bir coğrafyaya sahip ki bakın çok kısa bahsedeceğim ama bu bir dakikaya sığacak mı bilmiyorum. Küflü sürk. Aslında bu birçok yörede farklı yapılan, içine salça konulan türü de var. İçine bir sürü baharatla karışan taze çökeleğin harmanlanmasıyla yapılıyor. Özellikle Nisan-Mayıs ayında çıkan o inek sütünden elde edilen taze çökelek. İçine kişniş, yedi bahar, yeni bahar, bir sürü baharat karışık yapılanı var. Ben aslında en doğru olan işte kuru zahter, pul biber ve hafif böyle karabiber ve yine oranın taze çökeleğiyle yapılmış bir sürkten bahsediyorum. Bunu altı ay boyunca yine öncelikle yapıldıktan sonra iki üç gün gölgede kurutuyoruz. Sonra altı ay boyunca da büyük ambalajlarda bekleterek bunu küflendirmeye bırakıyoruz. Bir nevi Roquefort tadında ve benim sevdiğim biberli ekmeğin ham maddesi. Bence de çok güzel bir kahvaltılık. Çayın yanında isterseniz tereyağıyla da kızartın. İsterseniz şu şekilde zeytinyağıyla bölün ve afiyetle tadına bakın. Müthiş aroması yoğun bir tat ama küflüden bahsediyorum. Daha yumuşak tat seviyorsanız tazesini de alabilirsiniz ama bu küflü lezzeti mutlaka deneyin dedim. Hadi yorumlarda buluşalım mı?